Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Altus kırk üç inç Ultra H D Google T V on bin dokuz yüz doksan lira. Altus otuz iki inç Android Smart T V altı bin beş yüz doksan beş lira. Arnica Tesla toz torbası süpürge beş bin iki yüz doksan lira. Philips Airfryer dört bin iki yüz doksan lira. Erkek vücut bakım seti altı yüz doksan dokuz lira. Range düzleştirici üç yüz yirmi dokuz lira. Akım korumalı priz üç yüz kırk dokuz lira. Döner başlıklı standlı şarjlı diş fırçası yedi yüz doksan dokuz lira. Şarj edilebilir ağız duşu bin yetmiş beş lira. Buharlı mop çok amaçlı temizleyici iki bin dört yüz elli lira. Bluetooth hoparlör yedi yüz doksan dokuz lira. El feneri iki yüz kırk dokuz lira. Şarjlı süpürge dört bin dört yüz doksan lira. Isıya duyarlı led ışıklı duş başlığı iki yüz doksan dokuz lira. Hava nemlendirici alev figürlü iki yüz doksan dokuz lira. Yoga pilates matı kalınlık bir santim üç yüz altmış dokuz lira. Ağırlık fitness eldiveni yüz altmış dokuz lira. Kemerli sporcu masaj tabancası yedi yüz yetmiş dokuz lira. Loop band seti üçlü set elli dokuz lira. Elastik esneme bandı yüz otuz dokuz lira. Karın kası sistemi yüz doksan dokuz lira. Egzersiz çekme kayışı iki yüz doksan beş lira. X üç yürüyüş bandı altı bin dokuz yüz doksan lira. El ayak bilek ağırlığı yüz elli dokuz lira. on beş kilogram Winley dumbbell seti altı yüz elli dokuz lira. Dumbbell beş çarpı iki adet üç yüz elli dokuz lira. Rulmanlı atlama ipi yetmiş dokuz lira. Portatif pilates yoga barı yüz yetmiş dokuz lira.
Yoga pilates gergi bandı üçlü set yüz elli dokuz lira. Direnç lastikli yoga pilates topu dört yüz otuz dokuz lira. Yoga pilates topu yüz doksan dokuz lira. Boks torbası dört yüz kırk dokuz lira. Yoga pilates çemberi yüz doksan dokuz lira. Göğüs genişletici spor aleti yüz otuz dokuz lira. Fonksiyonel egzersiz barı iki bin iki yüz lira. Sırt masaj topları iki yüz doksan dokuz lira. üç bilyeli masaj aleti yüz doksan dokuz lira. dokuz bilyeli masaj aleti iki yüz doksan dokuz lira. Spor çanta iki yüz doksan dokuz lira. Kapşonlu sweatshirt kadın üç yüz doksan dokuz lira. Eşofman altı kadın üç yüz elli dokuz lira. Sporcu büstiyer yüz elli dokuz lira. Kadın sporcu tayt iki yüz on dokuz lira. Erkek tişört yüz doksan dokuz lira. Erkek eşofman alt üç yüz elli dokuz lira. Kadın pijama alt yüz on dokuz lira. Erkek eşofman alt yüz doksan dokuz lira. Erkek pijama alt yüz on dokuz lira. Spor bone yetmiş dokuz lira. Havuz bonesi elli dokuz lira. Tesettür kolluk elli dokuz lira. Jel spor tabanlık erkek kadın seksen lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz yetmiş dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz doksan dokuz lira. Sıvı geçirmez yastık alezi elli dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz yetmiş dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf yüz otuz dokuz lira. İkili yastık kılıfı elli dokuz lira. Çift kişilik mikrofiber yorgan üç yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan iki yüz doksan dokuz lira. Favori batik yumak üçlü set yüz yirmi dokuz lira. Favori yumak üçlü set seksen dokuz lira. Baston şemsiye iki yüz kırk dokuz lira. Bozuk para çantası altmış dokuz lira.
Kek kalıbı çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Tek fiyat çelik ürünler iki yüz doksan dokuz lira. Kapaklı kavurma sacı dört yüz yetmiş dokuz lira. Yapışkanlı kesim panosu yüz kırk dokuz lira. Kaşıklı baharatlık seti altılı set seksen dokuz lira. Kaşık seti dörtlü set yirmi dokuz lira. Yuvarlak mısır kovası yirmi üç lira. Kapaklı saklama kutusu yirmi dört litre yüz on dokuz lira. Emaye yuvarlak saklama kabı seti üçlü set dört yüz doksan dokuz lira. Emaye kızartma tenceresi üç yüz doksan dokuz lira. Emaye çaydanlık beş yüz doksan dokuz lira. Emaye sosluk iki yüz on dokuz lira. Deluxe şef bıçağı iki yüz doksan dokuz lira. yedi parça çerezlik seti iki yüz kırk dokuz lira. Desenli meşrubat bardağı kırk beş lira. Bardaklı başucu sürahisi yüz dokuz lira. Bas bırak tren yüz yetmiş dokuz lira. on iki otuz altı ay ilk magnet puzzle set yüz doksan dokuz lira. Oyuncak kanatlı manken bebek yüz kırk dokuz lira. Konuşan defne bebek dört yüz altmış dokuz lira. Figürlü cırtlı top oyunu yüz seksen dokuz lira. Oyuncak arazi aracı seksen dokuz lira. Metal karavan araba yüz yirmi dokuz lira.